Los Angeles, 15 Ocak 1947. Boş bir arazi. Bir kadın yol kenarında durmuş, gözlerine inanamıyordu. İlk başta terk edilmiş bir manken zannetti. Sonra anladı. Bu sadece bir ceset değildi. Bu bir mesajdı. Bir katilin tüm şehre fısıldadığı korkunç bir tehditti. Hollywood, umutların şehri. Ama o sabah tüm umutlar keskin bir bıçakla ikiye ayrıldı. Karşımızdaki 22 yaşındaki Elizabeth Short'tu. Manşetler ona Kara Orkide adını taktı. Güzeldi, yalnızdı ve ölümünden sonra bile katilinin onu nasıl sanatsal bir dehşetle sergilediği konuşuluyordu. Dedektifler olay yerini incelerken titriyordu. Cinayet silahının ne olduğu anlaşılamıyordu. Ama bir şey kesindi. Bu katil acele etmemişti. Bu nefretle yapılmış, soğukkanlı bir sunumdu. Sanki şehirdeki herkesi izleyen kibirli bir gölge vardı. Elizabeth Short, Massachusetts'te dünyaya gelmişti. Ailesinin erken dağılması, onu hayatı boyunca sürekli bir istikrarsızlığa, daimi bir arayışa itmişti. 1940'ların başlarında Florida'da garsonluk yaptı. Ardından babasıyla tekrar bir hayat kurmak umuduyla Kaliforniya'ya geldi. Ancak bu umut da kısa sürdü. Elizabeth'in Los Angeles'taki hayatı, sürekli değişen adresler, kısa süreli ilişkiler ve bir türlü gerçekleşmeyen umutlarla dokunulmuştu. Ne sabit bir evi ne de sürekli bir işi vardı. Genellikle tanıdıklarının ya da kısa süreli tanışıklıklarının yanında kalıyor, Hollywood Bulvarı'nın etrafındaki kafe ve barlarda hayatını değiştirecek o önemli karşılaşmayı bekliyordu. Elizabeth'in çevresi onun koyu renkli kıyafetlere ve özellikle orkide motifli aksesuarlara olan düşkünlüğünü biliyordu. Gizemli tavırları nedeniyle arkadaşları ona Kara Orkide lakabını takmıştı. Güzel, ürkütücü ve bir o kadar da kırılgan. Bu masum lakap kısa süre sonra tüm şehrin hafızasına kazınacak karanlık bir kehanete dönüştü. Elizabeth Short en son 9 Ocak 1947 tarihinde Biltmore Oteli'nin lobisinde canlı olarak görüldü. O günden sonraki 6 gün Los Angeles tarihinin en sisli, en gizemli zaman dilimlerinden biriydi. Polis kayıtları ve tanık ifadeleri çelişiyordu.
Kimi onu bir subay ile buluşmaya giderken görmüştü. Kimi onu bir arabanın içinde bir kişiyle hararetli bir tartışma yaşarken. Kayboluşu şehrin gürültüsünde kaybolan sıradan bir olaydı. Kimse onun birkaç gün sonra Los Angeles'ın ruhunu sonsuza dek karartacak bir figür olacağını tahmin etmiyordu. Betty Bersinger'ın yaptığı dehşet verici keşif, LAPD'yi hazırlıksız yakaladı. Tecrübeli dedektifler bile olayın vahşeti ve katilin soğukkanlılığı karşısında şaşkına döndü. Bu cinayet sıradan bir suç eylemi değildi. Bu, kurbanın sadece öldürülmekle kalmadığı, aynı zamanda kasıtlı olarak parçalanıp estetik bir dehşetle sergilendiği bir eylemdi. Katil bu sunumuyla polise ve tüm şehre meydan okuyordu. Olay yeri inceleme ekipleri, katilin olay yerinde bıraktığı kanıtların inanılmaz derecede az olmasına şaşırdı. Cesedin etrafındaki çimler ve toprak adeta bir operasyon titizliğiyle temizlenmişti. Bu, katilin aceleci bir amatör değil, zamanını dikkatlice planlamış, yüksek derecede organize ve sadist bir zekaya sahip bir kişi olduğunu gösteriyordu. Tek elle tutulur kanıt, yakınlardaki bir çitin üzerinde bulunan ıslak ayakkabı izleriydi. Ancak bu izler katile ait olabilecek hiçbir fiziksel kanıt sağlamıyordu. LAPD cinayeti çözmek için o güne kadarki en büyük insan avlarından birini başlattı. Soruşturmanın başına atanan dedektifler kamuoyunun gözü önünde çalışmak zorundaydılar. Ancak tam da bu noktada Los Angeles medyası devreye girdi ve soruşturmayı rayından çıkardı. 1940'lıların Los Angeles'ı tiraj savaşlarının en şiddetli yaşandığı yerdi. Los Angeles Examiner ve Los Angeles Herald Express gibi büyük gazeteler etik sınırları hiçe sayarak olayın her detayını sansasyonel bir dille manşetlere taşıdı. Onlar için Elizabeth Short bir kurbandan çok satışları patlatacak bir hikayeydi. Elizabeth'in arkadaş çevresinde kullanılan Kara Orkide lakabı gazeteler tarafından benimsendi ve korkunun ticari markasına dönüştürüldü. Gazeteler okuyucuları çekmek için Elizabeth'in hayatı hakkında yalanlar uyduruyor. Onu bir kolay kadın ya da karanlık sırları olan bir femme fatale olarak resmediyordu.
Bu ahlaki çöküş gerçek soruşturmaya gölge düşürdü. Polis medyadan gelen sürekli baskı ve ihbar seli altında eziliyordu. Gazeteciler polis merkezlerinin telefon hatlarını tıkıyor, özel hayatlarını ihlal ediyorlardı. Bu kaosta gerçek ipuçları, sahte haberlerin ve spekülasyonların gürültüsünde boğuldu. Katil yaratılan bu sirk gösterisini izlerken hem anonimliğini koruyor hem de toplum üzerindeki gücünü pekiştiriyordu. Cinayet çözülmek yerine büyülü ve korkunç bir Hollywood efsanesine dönüşmeye başlamıştı. Polis Elizabeth Short'un son günlerinde temas kurduğu kişilerin listesini çıkarmaya çalışıyordu. Subaylar, kısa süreli erkek arkadaşları, otel görevlileri, hepsi teker teker sorgulanıyordu. Ancak her sorgulama bir cevap getirmek yerine sadece yeni bir gizem katmanını ortaya çıkarıyordu. Elizabeth Los Angeles'ta adeta bir hayalet gibi yaşıyordu. Hiçbir yerde kök salmamış, her an gitmeye hazır. Soruşturmanın en kritik ve en korkutucu anı, katilin polisle oynamaya karar verdiği andı. Katil, kurbanın cesedini sergileyerek başlattığı meydan okumayı şimdi yazılı ve somut hale getirecekti. Bu sadece bir cinayet davası değil, bir zeka savaşına dönüşüyordu. Los Angeles nefesini tutmuş, bir sonraki mektubu, bir sonraki dehşet verici adımı bekliyordu. Kara Orkide cinayeti, Hollywood rüyasının altında yatan çürümüşlüğü ve yalnızlığı ortaya çıkarmıştı ve şehir bu karanlık gerçeğin ağırlığı altında eziliyordu. Kara Orkide cinayeti Los Angeles'ı sadece korkuyla değil, toplu bir delilik haliyle doldurmuştu. Cinayetin dehşetini ve medyanın yarattığı kaosu gördük. Ancak katil henüz bitirmemişti. Bir hafta sonra polisin masasına alaycı bir zarf geldi. İçinde ne vardı? Sadece bir doğum belgesi ve birkaç eşya. Ama zarfın üzerindeki tek bir parmak izi tüm şehri susturmaya yetti. Polis katili yakalamaya bu kadar yaklaşmışken katil aniden kayboldu. Bu sessizlik daha büyük bir korkunun başlangıcıydı. Cinayeti çözmek yerine yüzlerce insan suçu üstlenmeye başladı. Polis yalancı itirafçılar denizinde boğuluyordu. Katil tam da bunu istiyordu. Kaos. Gerçeklik ile yalanın birbirine karıştığı bir sis perdesi. Cinayetten haftalar sonra katil polisle alay eden ve kendisini ifşa eden bir dizi mektup göndermeye başladı. Bu mektuplar sıradan bir suçlu tarafından yazılabilecek türden değildi. Dil, kibirli, manipülatif ve entelektüel bir tını taşıyordu.
Katil, polisin soruşturmadaki hatalarıyla dalga geçiyor, cinayetle ilgili sadece kendisinin bilebileceği detaylar veriyordu. Bu, onun sadece cinayet işlemekten değil, aynı zamanda yarattığı korku üzerindeki mutlak kontrolden ve polis üzerindeki üstünlüğünden zevk aldığını gösteriyordu. İlk mektubun ardından katil Elizabeth Short'a ait olduğu iddia edilen birkaç kişisel eşyayı gazetelerin ofisine postayla gönderdi. Bir cüzdan, ayakkabıları ve doğum belgesi. Tüm bu eşyalar sanki olası bir delil kalmasın diye benzinle titizlikle temizlenmişti. Bu organizasyon ve titizlik katilin seri cinayet tarihinde eşine az rastlanır bir soğukkanlılığa sahip olduğunu kanıtlıyordu. Ancak en kritik ve soruşturma açısından dönüm noktası olan gönderi 29 Ocak 1947'de geldi. Gönderilen zarfın içinde Elizabeth'in adres defteri vardı. Postacının zarfı teslim etmesinden kısa süre sonra adli tıp uzmanları zarfın dışındaki mühürde katilin parmak izlerini tespit etti. Polis katili yakalamaya bu kadar yaklaştı ki şehirde adeta bir heyecan dalgası yayıldı. Ancak bu parmak izi hiçbir arşivdeki kayıtla eşleşmedi. Ve daha da kötüsü, mektuplar ve gönderiler bu olaydan sonra aniden kesildi. Katil istediği kaosu ve şöhreti yaratmış, ardından Los Angeles'ın karmaşık gölgelerine geri çekilmişti. Katilin sessizliği şehirde büyük bir psikolojik salgına neden oldu. Korku bir hastalığa dönüşmüştü. Amerika'nın dört bir yanından zihinsel sorunları olanlardan ilgi arayanlara kadar yüzlerce insan Kara Orkide'yi kendilerinin öldürdüğünü iddia etti. Bu yüzden fazla sahte itiraf soruşturmayı tamamen felç etti. Her bir itiraf polisin değerli zamanını ve zaten kısıtlı olan kaynaklarını tüketiyordu. Gazeteler her yeni şüpheli ortaya çıktığında manşetleri değiştiriyor, kamuoyunun dikkatini gerçek faillerden uzaklaştırıyordu. Polis yüzlerce saat harcayarak alakasız kişilerin uydurma hikayelerinin peşinden koşmak zorunda kaldı. Orijinal polis dosyaları 22 farklı şüpheliyi derinlemesine inceliyordu. Ancak bu sahte itiraflar yüzünden hiçbirine odaklanılamadı. Soruşturma bir sonuca ulaşmak yerine toplumsal bir saplantıya ve sonsuz bir döngüye dönüştü.
Yıllar geçtikçe dava Los Angeles'ın siyasi ve hukuki yapısında derin yaralar açtı. Soruşturmayı yöneten bazı dedektifler kovuldu. Önemli delillerin kaybolduğu veya yanlış kullanıldığı iddia edildi ve dosyalar tozlanmaya bırakıldı. Kara Orkide, adalet sisteminin yetersizliğinin ve medyanın yozlaştırıcı gücünün somut bir sembolü haline geldi. Bugün bile Kara Orkide cinayeti çözülememiş en büyük Amerikan gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Dava yüzlerce kitaba, filme ve belgesele konu oldu. Ama katilin kim olduğu sorusu hala yanıtsız. Cinayetin dönemin önde gelen cerrahlarından birine, Hollywood stüdyo yöneticilerine ve hatta siyasi figürlere kadar uzanan spekülasyonları vardır. Bu spekülasyonlar cinayetin sadece bir kişi tarafından değil, Hollywood'un yozlaşmış sistemi tarafından işlendiği hissini güçlendiriyor. Bu sadece bir cinayet değil, gücün ve şöhretin karanlık yüzünün savunmasız bir genç kadını nasıl yok ettiğinin bir yansımasıydı. Elizabeth Short'un trajik ölümü o günden sonra Los Angeles'ın bir daha asla tam olarak geri kazanamadığı masumiyetin sembolü haline geldi. Cinayet çözümsüz kaldıkça katilin gölgesi her zaman bir yerlerde, aramızda bir hayalet gibi yaşıyor gibiydi. Polisler emekli oldu, gazeteler kapandı. Ancak cinayetin üzerindeki sis perdesi asla dağılmadı. Bu hikaye bize iki şeyi hatırlatır. Birincisi, rüyalar şehrinin ne kadar karanlık olabileceğini, ikincisi ise bir gizemin çözümsüzlüğünün bazen en büyük korku kaynağı olduğunu. Kara Orkide'nin laneti 1947 değil, her yeni neslin bu karanlık hikayeyi okuduğu anda yeniden başlar. Bugün bile Elizabeth Short'un katilinin hayatta olup olmadığı bilinmiyor. Fakat ortada tek bir kesin gerçek var. O bir katildi ve Los Angeles'ın koca adalet sistemi onu asla bulamadı.